Merhaba değerli kullanıcılarımız. Bu videomuzda sizlere G M S nokta net Ön Muhasebe programında kasa işlemlerini anlatacağım. Kasa işlemlerini gerçekleştirmek için programımızda bulunan kasa menüsüne giriş yapmalıyız. Kasa menüsünü açtığımızda öncelikle kasa kartları menüsünden kasalarımızı tanımlamamız gerekmekte. Daha sonra kasalar açıldıktan sonra evraklarımızı işleyip görmüş olduğunuz bu kısa yollardan daha sonra da raporlarını alabiliriz. Kasa kartlarını tanımlamak için kasa kartları menüsüne giriş yapıyoruz. Bu menüye girdiğinizde yine daha önceki videomuzda caride olduğu gibi iki tane bölüm var. Açmış olduğunuz kasalar ve kasalarınızın borç alacak bakiyeleri bu kısımda. Kasalarınızın hareketleri ise alttaki bu kısımda görüntülenecektir. Ekle butonuna tıkladığımızda kasa tanıtım kartı açılır. Kasa tanıtım kartı açıldığında kasanıza bir kod verip isim yazıp daha sonra da kasanın tipini, para birimini yazıp kaydetmeniz, işlem yapmanız için yeterli olacaktır. Örneğimizde bir tane Türk lirası kasası tanımlayalım. Daha sonra bir tane dolar kasası açalım. Nakit T L kasası diyelim adına. Durumu aktif, para birimi Türk lirası. Kasa tipi alanımızda nakit, çek, senet tiplerini görmektesiniz. Şu anki eğitim videomuzda nakit işlemleri anlatacağımız için sadece nakit kasası tanımlıyoruz. Diğer kasa tiplerini çek, senet modülünde anlatırken o videoda tekrar anlatacağız. Kasanın bir sorumlusu varsa sorumlusu, açıklama, muhasebede çalışacağı hesap kodu varsa tanımlanabilir. Eğer default olarak kullanmak istiyorsanız, belgelerde otomatik bu kasa kendi gelsin istiyorsanız da bu seçeneği tıklayarak kaydınızı tamamlayabilirsiniz. Yeni bir kasa kartı oluşturmak için ekle butonunu tıklıyorum tekrar. Bir tane de yabancı para biriminden kasa oluşturuyorum. Nakit dolar kasası diyelim. Para biriminde doları seçiyorum. Kaydet butonuyla kasamızı kaydediyorum. Görmüş olduğunuz gibi tanımlı olan kasalarımız listemizde bu şekilde listelendi. Bu aşamadan sonra istersek kasa menüsünün altındaki bölümden evrak işleyebiliriz. Eğer istersek de kasayı tanımladığımız ekranda kasa işlemleri butonunu tıklayarak da yine kasa menüsündeki evraklardan aynı şekilde e, veri girişi sağlayabiliriz. İlk işlemimizi buradan gerçekleştirelim. Kasa işlemleri menüsünü tıkladım. Burada koyu renkli olan e, başlıklar ana başlıklardır. Hemen altında da kısa yolları bulunur evrakların. Nakit girişleri, kasadan nakit çıkışları ve diğer bölümünde virman ve açılış fişleri mevcut. Kasayı ilk kullanmaya başladığımızda açılış fişiyle kasamızdaki devir bakiyesini işletebiliriz. Bunun için öncelikle yapmamız gereken, kasa kodu kendisi otomatik geldi. Belge numarası veriyoruz.
Bilgisayara evrakın tarihini yazıyorum. Bilgisayara işlendiği tarih. Burada belge türü alanlarımız var. Yaptığınız işleme uygun olarak belge türünü tercih edebilirsiniz. Örneğimizde dekont diyelim. Gruplandırma alanlarımız ihtiyaç halinde kullanabilirsiniz. Kasamıza giren tutar bin beş yüz T L diyelim ve açıklamasını da devir yazalım. Kaydet butonuyla kasamıza bin beş yüz T L devir bakiyesinin girişini yaptık. Yukarıdaki bölmede giren toplamda ve bakiye alanında rakamı görüyorum. İkinci bölümde de kasamıza işlemiş olduğumuz evrakın detayını listelemekte. Buradan çift tıkladığınızda fişin içine giriş yapıp tekrar kontrol edebilirsiniz. Girdiğiniz kaydı değiştirmeniz gerekiyor ise üzerine sağ tuş yapıp düzelt seçeneğiyle kasaya girdiğiniz mesela örneğin rakamı iki bin T L yapıp kaydedebilirsiniz. Belgeyi silmek istediğiniz durumlarda ya üzerine sağ tuş yapıp sil butonunu ya da yine seçiliyken burada görmüş olduğunuz sil butonunu kullanabilirsiniz. Kasa işlemleri butonu tıkladığımızda nakit girişlerini yapabilmek için üç tane belgemiz bulunmakta. Cari hesaptan şeklinde tanımlı kısa yolumuzu tıkladığınızda cari hesaplardan nakit tahsilatlarınızı girebilirsiniz. Bankadan seçeneğiyle bankanızdan kasanıza çektiğiniz nakit girişlerini sağlayabilirsiniz. Gelirden kısa yoluyla da bir gelir hesabı karşılığında örneğin bir sipariş avansı gibi düşünelim. Bu tahsilatın girişini yapabilirsiniz. Nakit çıkışına geldiğimizde ödeme T D şeklinde tanımlı zaten ana başlığında. Cari hesaplara nakit ödemelerinizi yapabilirsiniz. Banka hesaplarınıza para yatırabilirsiniz. Bir gider karşılığı ödeme yapabilirsiniz. Kargo ödemesi olabilir. Bu herhangi bir akaryakıt gideri olabilir gibi bunu buradan ödemesini yapabilirsiniz. Virman fişiyle birden fazla örneğin nakit T L kasanız varsa kasadan kasaya para aktarımı yapabilirsiniz. Açılış fişinde biraz önce anlattığımız gibi devir bakiyesi için kullanabilirsiniz. Dilerseniz bir tane cari hesaptan tahsilat girişi gerçekleştirelim. Formu açtığım zaman bizden yine ilk istediği belge numarasıdır. Bir belge numarası yazdım. Bilgisayara evrak tarihini, saatini ve bilgisayara işlendiği tarihleri yazabilirim. Belge türünü seçiyoruz.
Burada F altı ya da seçim butonuyla bir tane firma, tahsilat yaptığımız firmayı seçiyorum. Müşteri firmam benim MikroKom Yazılım A Ş olsun. Tahsil ettiğimiz tutar bin iki yüz T L olsun. Buraya da açıklama isterseniz yazıp kaydedebilirsiniz. Evrakı kaydederken ya da kaydettikten sonra çıktısını almanız gereken bir durumda yazdır butonunu tıklayarak bu belgenin tahsilat makbuzu formunda çıktısını alabilirsiniz. Ya da kaydet butonuyla burada size uygun olan formatta dışarıya kaydedebilirsiniz. Diğer bir işlemimiz de bankadan kasaya nakit çekme işlemiydi. Bankadan kasaya nakit çekmek için yine ekranda formumuz aynı şekilde geliyor. Belge numarasını yazıyorum. Tarih alanları, belge türü, hangi bankadan para geldiyse bankamızı seçiyorum. Örneğin bankadan beş yüz T L çekelim. Kaydet butonuyla da bu şekilde paramızın girişini sağladık. Kasa işlemleri menüsünde yine nakit çıkışlarımız var demiştik. Cari hesaba ödeme yapacaksak belge numarasını yazdık. Tarih alanlarını doldurduk. Belge türünü seçtim. Ve hangi firmaya ödeme gerçekleşecekse o firmayı seçip tutarını yazıyoruz. Örneğin beş yüz T L. Açıklama istersek yazabiliriz ve kaydettik. Bu şekilde de nakit ödememizi gerçekleştirdik. Şimdi bir tane de bankaya ödeme yapalım. Bankaya seçeneğini tıkladık. Numaramı verdim. Belge türümüz seçildi. Hangi bankaya para yatırıyoruz? Yine aynı bankayı seçelim. bin T L para yatıralım. Bu şekilde de bankamıza para yatırma işlemini gerçekleştirdik. Burada yaptığımız işlemleri başında da söylediğimiz gibi kasa menüsünün altındaki evraklardan da yapabilirdik. Kasa raporlarını almak istediğimizde kasa raporları butonunu tıklayıp örneğin kasa hareketleri dediğimizde ilk çalıştığında verilen tarih aralığındaki tüm hareketleri listeleyecektir. Ancak buradaki filtreyi kullanaraktan bir tane kasayı seçip tarih aralığını, hareket türlerini, döviz cinslerini filtreleyip getir dediğimizde sadece seçili olan bankaya ait hareketleri bize listeleyecektir. Ve bu ekrandayken yazdır butonuyla da bu hareketleri ister çıktı alabilir, isterseniz buradan dışarıya bir dosya halinde kaydedebilirsiniz.
Kasa durum raporu almak istediğimizde de bu kısımda kasa durumu zaten görüntülenmekte. Ama ayrıca da almak istersek eğer tek tek kasa raporlarına gelip kasa durum raporu seçilir. Burada kasamızı seçtikten sonra yine belli tarih sonu bu raporu çalıştırabiliriz. Aktif ya da pasif pasif olan kasalarınızın da geri dönük hareketlerini almanız gerekebilir. O yüzden durumu seçeneğini tercih edebilirsiniz. Para birimi, bakiye türü, size uygun olan seçeneği tercih edin. Veya kasa kartlarınıza özel kod bir ve iki alanlarını tanımlayarak gruplama yaptıysanız bu bazda da raporu filtre edebilirsiniz. Getir dediğinizde zaten o kasanızın borç alacak durumları ekranınıza gelecektir. Buradan da yine yazdırma butonuyla raporunu alıp çıktı alabilir ya da dışarıya dosya olarak kaydedebilirsiniz. Nakit kasası işlemleriyle ilgili anlatacaklarımız bu videomuzda bu kadar. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz.